Minecraft'ta YouTuber'ları trollüyorum. İçinde yüzlerce eamr olan bir alanda Burak ve Zot gerçek Eamr'ı bulmaya çalışacak. Onlara hazırladığım eğlenceli oyunları oynayıp beni yakalamaya çalışacaklar. Fakat onları çeşitli yollarıyla trolleyeceğim. Bakalım başlarına neler gelecek. Videolarımı izleyen insanların birçoğu kanalıma abone olmamış. Eğer kanalıma abone olmazsanız Tost eamr sizi yer. Evet, videoma tekrar hoş geldiniz. Bugün yanımda çok ünlü iki kişi var. <laughs> Tiplere bak. <laughs> Burak, bu halin ne oğlum? Zot... <laughs> Aa, Zot bir anda yerin içine girdi. Burak yine IQ seviyesi düşük olduğu için kafası küçülmüş.
Kromozomlarımla oynadılar.
Evet arkadaşlar, ne yapacağınızı biliyor musunuz bugün? Biliyorsunuz. Şimdi 3'ten geriye sayacağım ve başlayacağız. Beyler 3, 2, 1 başlayın.
Başladık.
Şu 3 2 1 deyince şu koşmaya başladı. Bak bak şu.
Bu mu? Bak senin beynin küçük. Bu işleri bana bırak. Sıkıntı yok.
Kanka ben şu an hissiyatımla hareket ediyorum.
<laughs>
Beynin kullanarak bulamazsın.
Ben
Kanka şu. Eamr bir dakika, sen Survivor'da mısın? Bir saat bulabilirim.
Kanka ben Survivor'dayım.
Survivor.
Kanka beni bulmanız imkansız bu arada. Sandığınızdan daha da yakınım size.
Oğlum size değil de biz çok ayrı.
Peki ne kadar yakınsın?
Kanka demin ayak topuğunun kenarındaydım, o kadar.
Benim ayak topum gözükmüyor.
<laughs> Senin ayak topuğun çok küçük ama.
Sen yalan söylüyorsun. <laughs> Bir saniye. Bu mu?
Kanka şu. Oğlum vurulmuyor ki, buna da vurulmuyor.
Bu gidiyor. Aa buldum.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Hayır. Buldum.
Oğlum 3 kere yanınızdan geçtim. Nasıl şimdi bulabilirsiniz?
Busta.
Oğlum gidemiyor.
Hayır hayır hayır. Bu... Ah! Durun durun dur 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 dur.
Araya al.
Çıkamadım. Arkadaşlar sakin olun.
Lan kaç.
Zot power.
Aa, öleceğim öleceğim öleceğim. Nasıl bir yumruk oğlum bu? Oyun hakkımı kullanacağım. Gelme gelme, oyun hakkımı kullanacağım. Dur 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 dur.
Aa kim oldu?
<laughs> Oyun hakkımı kullandım. Heh, tamam.
Lan ne oldu?
Oyun zamanı.
Gerçek beni vurmaya çalışacaksınız.
Aa Burak burada bir şey var.
<laughs> Öyle öyle vurma imkanınız yok bu arada.
Zot hepsini vur. <laughs> Çözümü buldum, çözümü, hepsini vur. Hepsini vur.
Dur lan dur, hayır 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 hayır.
Anlıyoruz. Lan bu niye ölmedi?
Hangisi?
<laughs>
Lan bu niye ölmedi?
Hangisi?
Sıkamıyor sıkamıyor.
Hop ölmüyor.
Hayır dur, hayır vurma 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 vurma. Ah, dur dur, tamam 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 tamam. Tamam. Ah.
Ne oğlum?
Ah.
Lan.
Ne oluyor?
Oyun bitti arkadaşlar, beni öldüremediniz.
Ama bu şey bir sıkıntı oldu Burak.
<laughs> Gelişe bak.
Ben herife vurdum, herif ölmedi.
Gelişe bak. Bırak peşimi artık, bırak.
Gördüm Zot, gel yardım et.
Dur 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 dur.
Yardım et.
Dur.
Yardım et çabuk.
Oğlum nereye gitti bu herif?
Aa gördüm. Gördüm. Şu ileri gideyim bak.
Nerede?
<laughs> Sana bak.
Zot nerede? Zot neredesin? Oğlum şu.
Oğlum silah niye hala elinde?
Şşş.
Şşş.
Kimse bunu bilmek zorunda değil.
Hala görmediler beni dibimde. Aa, dibimde dedim.
Nerede? Zot vur.
Nerede oğlum herif? Dibindeymişiz.
Artık dibimde değilsiniz.
Ters psikoloji yapayım. Ters psikoloji. Sen bana güven.
Ters psikoloji değil oğlum.
Burak yeni kelimeler öğreniyor.
Oo, bu.
Aa buldu.
Bu kanka bana vurdu.
Dur oğlum, ne kadar hızlısınız siz. Ben niye bu kadar yavaşım?
Az dur, ekmek yiyeceğim.
Çok yavaş gidiyor.
Aa dur Zot. Onu tuzağa çekebiliriz. Zot dur. Zot suratıma bak. Dayısını sen al.
Hayır dayımı bırakın.
Bekle şimdi.
Hop dayım burada bak.
Ortaya çıkmazsan. Lan oyun.
Aa bu.
<laughs> Hayır hayır hayır. Beyler merhaba.
<laughs>
Aranızda beni saklayın.
Lan.
Kim? Aa bu mu?
<laughs> Ya oğlum ya.
Burada.
Kurtulamıyorum. Ağaca çıkacağım.
Neredesin? Ya Burak beni bıraksana.
Ne nereye git? Ağacı çıktı. Zot vur bana vur.
Oğlum herif gitti ya Burak.
Beyler hadi bulabilirsiniz beni.
Bak.
Burak.
Bulamıyoruz.
Burak çok yakınım sana.
Oğlum bir dakika, stres oldu öyle değil.
Bırak. O kadar yakınım ki kendimden bile daha yakınım sana.
Az dur.
Beni görüyor musun? Bak bana bak.
Yemek yedim, ses geldi mi? Oğlum bu ne?
Geldi mi?
Hoşt.
Oo lan oradaymış.
Yılan oldum yılan.
Koş koş koş.
Şuraya çıkmam lazım. Şurada bir buton var.
Zot bir yavaşlamışsın sanki. Nerede lan, nereye gidiyor?
Dur dur dur. Aa! Dur vurma.
Lan
Vurma.
Nerede lan, nereye gidiyor?
Kasiyopya oldum, Kasiyopya.
Kasiyopya ne?
Vur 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 vur.
Dur dur git git git. Ah!
Kasiyopya Kasiyopya Medusa.
Öleceğim. Öleceğim öleceğim öleceğim. Aa!
Çıkartma yukarı çıkartma.
Vur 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 vur.
<laughs> Dur 2,5 kalbim var, durun.
Yalan söylüyor.
Yalan söylemiyorum. Ne alakası var oğlum?
Zot vur Zot vur.
Lan.
Aa vurma vurma.
Zot.
Lan nerede herif, nereye gitti?
Ah yakalanıyordum az daha.
Oğlum herif yok.
Son anda kaçtım.
Zot bir dakika dur dur. Dur dur bekle bekle. O araya karıştı, bekle bekle.
Aynen araya karıştım kanka, bulursunuz beni.
Burak bir kokla bakayım şunu. Orman smoke.
Dur dur, gerçek Yağmur'u buldum. Dur dur. Yağmur ne yapayım canım?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Evin çatısındayım.
Hangi şey?
Burada arkanızda.
Ana öldü.
<laughs> Beyler ben bir hak daha istiyorum. Böyle olmaz. Çok ani gelişti her şey.
Tamam haydi başla hızlı seri.
Ha.
<laughs> Ne haber? İzin verin bir dakika. Şurada bir hava almam lazım. Az nefesim darlandı. Vallahi diyorum bak. Vallahi nefesim darlandı.
Yalan söylüyor Zot. Daha çok vur.
Yalan söylemeyeyim. Durun durun durun.
Kanka ben yılanım, çıkamıyorum
Böyle böyle değilse daha çok vur.
<laughs> Hayır dur.
daha.
Kanka. La gidin peşimden ya. Oyun hakkımı kullanacağım.
Lan dur.
Ah! Tamam.
Hayır.
Tamam, oyun hakkımı kullandım.
Lan ne oldu?
Bu ne lan?
Buradan kurtulmaya çalışacağım. Şşş.
Leş gibi bir yağmur kokusu var, bekle. Oo Zot labirent gibi bir şey var lan.
Gerçek beni bulmanız lazım önce labirenti bitirmek için.
Bir şeyler oluyor.
Ah!
Oo baba.
Ah!
Aa!
Ah! Ah!
Vallahi buldum vallahi. Zot gel gel, burada geçiş var.
Aa yerin altına girdim.
Zot gel gel.
Bir şey oldu. Alt kata indim ben.
Zot gel gel. Gel geçiş var burada.
Alt kata inmiş, alt kata inmiş, alt kata inmiş.
Az ittir ittir beni ittir lan, burada geçiş var herifin.
Oğlum alt kata inmiş diyor herif. Burada mı ya bu?
Ah!
Oğlum önümde yemek yiyor.
Emre doğru.
<laughs> Ekmek yerken yakalandım.
<laughs> Ben böyle
Dur. Dur. Ah!
Lan dur.
Dur.
aynı yere gidiyor kanka, aynı yere. Kanka lebe girdi, lebe girdi. Lebe girdi, kaç.
Lebe mi girdi?
Ah! Kendimi kaybettirdim.
Burada.
Tamam. Tamam.
Burak çok korkunç bir şeyim şu anda.
<laughs> Burak beni göremedin sanki, yakalayamadın.
Ne?
Burada bug gibi bir şey yapıyor kanka. Oğlum şurada bak sağ bir şey değil mi?
Hayır ki.
Tünel kanka, gizli tüneller gibi bir şey var, haberin olsun.
Beyler imkanı yok, profesyonel bir tostu bulmanız imkansız bu arada.
Yağmura mı açık sadece anlamadım.
Boşu boşuna aramayın.
Ya kaşarını döverim şimdi bak. Neredesin nasıl?
Özel gücüm açıldı Zot. Çakralarım açıldı. Bekle dur. Şurada olabilir.
Bak bul.
Ben olsam burada olurum.
Bul onu bul.
Yok burada değilmiş, az bekle. Şu an IQ'm 300 IQ kullanayım. Bekle az. Bekle. Oh leş gibi tost kokusu.
Ah! <laughs> Hayır hayır dur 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 dur.
Oo bak gördün mü? Bak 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 gel. Gel vallahi leş gibi tost kokusu.
Kaçacağım, bu sefer kaçmayı başarabilirim.
Oğlum beynimden gidemeyeyim ki.
Ah dur, kafanı ezerim senin kurbağa.
Hayır hayır. Ya yeter artık, yeter.
Aa dur. <laughs> Dur bırak peşimi, bırak artık bırak.
Ya yeter.
Neredesiniz oğlum siz?
Aa! Biz kanka merdivenlerde dönüşüyoruz, bir şeyler yapıyoruz.
Allah.
Merdivenlere nereye gittiniz?
Kanka gidemeyeyim.
Bırak.
Kanka burada herhalde. Buldum herhalde. Yok bulamamışım zaten.
Bırak ne yaptın?
Ucu ucuna yırttım bu arada.
Karnım acıktı, koşamayayım. Yemin edeyim tam.
Neyse akrabalığımdan yiyeyim bunlar hazır gitmişken.
Tamam.
Oh tamamdır.
Bırak sesini duy, sesine bak, sesine bak.
Zot nerede? Senin orada mı?
Kanka beni bulmanızın imkanı yok. Pes edin, oyuna geçelim.
İyi de senin labirenti bitirmen gerekmiyor mu?
Neyse ben bitirdim.
Bir dakika.
Lan!
Ya ben böyle bir şey görmedim bak kardeşim.
<laughs> Nasıl kandırdım ama sizi?
Oğlum çok komik be.
Eamr armut dersem çık, elma dersem çıkma.
<laughs> Tamam kanka.
Armut.
Lan.
Kanka ben aynı yerde döneyim. Sinir krizi geçirdim.
<laughs> Hayır hayır.
Seni silahın kablosuyla öldüreceğim. Gel buraya.
Ah, Burak daha yeni bitirdi.
Aa buraya bitirsin bu.
<laughs> Burak daha yeni bitirdi enayi.
Biraz zorlandım da. Biraz <laughs> zorlandım.
Biraz biraz.
Lan.
Nerede bu?
Oğlum giremiyorum ben. Çok büyüğüm.
Hayır hayır git. Hayır. Tamam Zod'u içeri kapattım. Bırak peşimi pis kurbağa. Merhaba beyler, nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> Bırakın oğlum artık peşimi ya. Hala arkamdalar. Tamam son oyun hakkımı kullanıyorum o zaman. Aa ne yaptı? <laughs> Sen kurbağa katilisin. Tamam son ayak. Oğlum ne yapıyorsun, çocuğu rahat bırak. Aa ne oldu? Nereye geldik?
Lan.
Bu ne?
Lan ne oldu?
Oyuncu
Aha bu benim
Bir saniye.
kafatası.
motor. Aa Emre orada, gel gel gel.
Beyler. Dur dur, hayır ben sizi kovalayacağım bu sefer.
Lan ne oluyor?
Nasıl değil?
Buna ne oldu?
Sizi ben kovalayacağım bu sefer. Düğmeye basmanız lazım.
Burak, Burak. Burak düğmeye bas. Gitmemiz lazım oğlum.
Zod bekle bekle, gel motorları birleştirerek bunlar atlayıp gidelim. Bu da çıkamasın, biz de çıkmayalım.
Tamam.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Aa harbiden.
<laughs> Oğlum hayır hayır hayır.
<laughs> Devam devam.
Hadi eyvallah.
Burak ben aynadan gideceğim Burak.
Ne yapayım? Zod
Aynadan gidiyorum
Aa hazırlanın.
oğlum bu herife
Aynadan
aynadan.
karşı.
gidersen kurtulamazsın bu arada.
Kanka bu herife karşı aynadan gidemezsin. Zod oğlum gideyim.
<laughs> Ben canavar tost.
Oğlum.
Ve bugün YouTuber yiyeceğim.
Lan oğlum bunun tip niye böyle?
Zod. Ben yarış yapmayayım.
Kaçma buraya gel.
Ben yarış yapmayayım.
Aa hile yaptın, hile yaptın, hile yaptın. Oğlum ben çok hızlıyım bak.
La bırak ne hilesi, tipe bak.
<laughs> Seni yiyeceğim. Oğlum hile yapma lan.
Tamam tamam hile yapmayayım. Kanka bu bana çok yaklaştı. Zod bir... Oo!
Lan lan.
Selamun aleyküm. Oğlum nereye gidiyorsun?
Burak Burak drift çek drift çek.
Bırak.
<laughs>
Burak Burak öyle dur. Öyle dur Burak.
Rolleri değiştirin şimdi.
Zod Zod. Ben kanka çok vuruyor.
Seni yiyeceğim kurbağa.
Al lan.
Aha yedim lan.
Burak.
Sen buraya gel bakayım Zot.
Lan oğlum bu herifin niye motoru var?
O silahı bırak. <laughs> O silahı bırak.
Ya hayır vururum.
Az kaldı. Sen kime fake attın sanıyorsun ha? Oğlum harbi attım bu arada.
Sana let's go.
<laughs> Let's go.
<laughs>
Bu böyle olmayacak Zot. Zot bu böyle olmayacak.
Olacak olacak. Aha Burak bitişi görüyorum.
Zod benim için.
Lan lan lan. Ya bırak bırak bırak.
Buraya gel lan. Hayır. <laughs> Eamur'a karşı asla şansınız yok. Burak nerede lan? Ben kazandım. Hadi görüşürüz.
Yok kaçanlar kazanmış.
Aa, <laughs> ekranda kaçanlar.
İyisin he.
<laughs> Kendi kuyusunu kazdı bak görüyor musun?
Hayır. Tamam, şimdi devam edelim. Beni bulmaya çalışın.
Burak şunun akrabalarını atsana bana. Şunun akrabalarını at.
Kanka şurada gördüm şu herhalde.
Kaan şunun akrabalarını at bana, ben bunu yok edeceğim şimdi.
Zod al.
İyi sayısı.
Dur halası bende, bekle.
Bak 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 nasıl gördün mü?
Oo burada. Seni akrabayı <laughs> görünce. Gel lan buraya.
Hayır dur dur. Akrabalarımı bırakın.
Hayır.
Gel gel senin silahın kablosuyla.
Sonsuza kadar benim olacak akrabalar.
Yok akrabaları
Aa, <laughs> yemediler ya. Vurun vurun, biraz daha boostlayın beni.
akrabalarıyla öldürelim kanka bunu.
Dur önüne geç.
Lan nereye gitti? Bu da değil.
Tamam <laughs> eğitim bunu.
Şu mu lan?
Allah Allah.
Evet, ben çok profesyonel bir tost olduğum için siz kolaysınız ha biraz.
Yok kanka bu işte bir cinslik var.
<laughs> Oğlum tipe bakın, ruh gibiyim. Beyler şu an size çok yakınım.
Hangisi kanka?
Kokusu geliyor.
Anlayamazsınız bile.
Ama pişmiş pişmiş.
Ah oğlum ne alaka?
Bak ben ne dedim bu mu?
Ne alaka? Ne alaka?
Vallahi bu, vallahi bu.
Oo!
Oğlum dur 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 dur. Çan. Yardım çanı, yardım çanı.
Tost makinesinden yeni çıkmış.
Ah. Yardım çanı.
Oğlum.
Tamam. Aa buraya atladım valla.
Bırak herif yarım sana.
Oo burada bir şey var. Oyun hakkımı kullanacağım.
Kanka kanka bir dakika.
Oyun hakkımı kullanacağım. Dur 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 dur.
Kanka hayır.
<laughs> Çık çık çık.
Kullandırmayayım.
Çık tamam.
Kullandırmayayım önüne geç.
Önüne geç.
<laughs> Önüme geçti manyak ya. Aa gerçek Eamur'ı seç.
Hangi yağmuru seçiyorsun şimdi Zot? Gerçek olan hangisi?
Gerçek alanı seçeceksin.
Bak şu değil. Niye bileyim bu böyle.
Bence bu.
Tamam, gerçek eamr o değilmiş. Bunu yanlış bildiniz.
Zot.
Bak bu çok oynak. Bence bu.
Sana bir şey dur dur kanka bak Eamer'ın bak sülalesinin yanında tutuyor gördün kesinlikle bu.
<laughs> Tamam, hakkınız bitti, hakkınız bitti.
Ya hep
Bilemediniz. Geçin bunu kenardan.
Ya ben oynak olan demiştim sana ya.
Oo kafaya bak görüyor musun? Zot bu dolandırıcılık bence bu.
Kanka dümdüz bu ya.
<laughs>
Ya bu.
Zot bekle çık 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 ben ayarlayacağım çık bekle.
Bu.
Bekle dur.
Hayır öyle bir şey yok. Hile hile. Bakarak yapacaksın sadece.
Tamam.
Oğlum bakarak yapacaksın sadece.
Bu ne lan böyle?
Eamr sağ etek giydirmişler. <laughs>
Ne kadar komik ya.
Adamı adam yapmışlar, anladın mı?
Kanka şu niye
Şimdi son hakkınız.
Kanka bu.
gitmiş? Şu çocuğa ne olmuş?
O <laughs> İçi geçmiş onun içi.
Bu çocuğu kaldırın. Kalk oğlum. <laughs> Zot şu soldaki çok sıkıntılı bak. Zot çok yaklaşma ona da.
Bu mu?
Gerildim.
Hayır oğlum, ben Adanalıyım ha. Hayır lan!
<laughs>
Lan!
Kadetli Yağmur gitti değil mi?
İfşa oldum. Beyler size bir haberim var. Ben sabahtan beri sizi 300 kere trolledim.
Oğlum,
Buradayım.
Allah sen belanı versin.
herif ışınlandı ya.
Ya rahatsız, yeminim rahatsız ya. Yemin edeyim bak.
Oğlum burada hiçbiri ben değildim ve orada sürekli spectate'e geçip sizi trolledim.
Orada spektate mi geçirdim ben tünele geçti dediğim yer.
Bence. Evet, sen tam beni vuracakken ben spectate'e geçiyordum.
Kanka ne oldu bileyim bak yemin edeyim sana kafayı çevirdim. Bak çevirirken bir şey kayboldu gördüm de anlamadım.
<laughs> Fark ettim, orada yakalanıyordum az daha.
Bir şey hani böyle bir baktım şöyle anlayamadım böyle bakayım anladım.
Arkadaşlar
<laughs> Trollendik. Oğlum ben bu arada hiç trollemedim ha haberin olsun.
başaramadınız. Ben trolledim çünkü sizi.
First time.
Evet, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle YouTuber'ları trollememi istiyorsanız videoyu beğenmeyi, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Zot bugünkü trollümüzü biraz deşifre etti ama olsun. Kendisi iyi bir oyuncuydu.
Etiket aldım.
Etiket olduk biraz.
Ben zaten hep oyunları bozuyorum arkadaşlar.
Evet, Zot'un <laughs> bütün işi bu.
Başka bir vasfı yok. Vasıfsız.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs>
Hoşçakalın. Bay bay.